Şey.
Evet, atık havuzunun taşması neticesinde şu an gördüğünüz gibi otoyolda çok fazla çamur var. Bununla ilgili bir tırımız mahsur kalmıştı. E, tır şoförü de burada, çok şükür sağ salim kurtarıldı. Arkadaşlarımız çamuru başka bir yere akıtmak için çalışmaya devam ediyor. Yolu açmak için devam ediyor. Ee, yine bildiğimiz kadarıyla bir araç takla atmış. İçerisindeki dört kişi yaralı olarak hastaneye götürülmüş. Bunun dışında bize ulaşan herhangi bir mahsur kalan ya da ölen, e, hayatını kaybeden vatandaşımız yok. Çok büyük geçmiş olsun. Bütün kurumlar el birliğince bu süreci şu anda koordineli bir şekilde çözmeye çalışıyor, aşmaya çalışıyor. Bir iki saate olay tam anlamıyla açıklığa kavuşacak.
Sayın Valim, akan atık kimyasal.
Mı öyle bir şey.
Hayır, kimyasal bir özelliği yok. Ortalama fabrikaların atıkları.
Artmadı.
Arıtmanın atığı.
Çamurda.
Evet, atıkma çamuru.
Yani açılmış dört tane yaralı var. Ciddi bir yaraları yok. Hastaneye gittiler.
Gittiler mi?
Araç da orada şeyde, pisliğin içinde değil.
Ama görmedim insan çıktı çıkmadı, ben
İyi şükür.
Doğrudur.
görmedim.
Hı hı.
Ben görmedim insanları.
Şimdi hastanede şehit edelim biz onu.
Hangi hastanede?
Hangisine gittiğini bilmiyoruz ama ciddi bir yaralanma yok. Araç da ileride.
Takla atarken ben de frene bastım. Frene basarken ben de limin içine girdim, araba çöktü. Bir ses geldi arabamda. Bariyere mi vurdum bilmiyorum, bir yere vurdum. Ama taksi orada iki takla attı. Ben zannettim belki kaza maza oldu. Baktım acayip lim geliyor. Ben limden öbür kapıyı açamadım. Bu kapıyı camımı indirdim. Oradan kopan üstüne kaçtım. Öyle oldu.
Sağ taraf biraz sağ. Geliyor önünde ne varsa. Böyle bir duvar varmış.